Selamlar herkese. 9. bölümün bitmesiyle birlikte silah uğurlukları ödül olarak dereceleri içerisinde verilecek belli de olmuş durumda yine. Yani 9 bölümdür verdikleri şeyin aynısını yine vermeye çalışıyorlar burada. Çalışacaklar daha doğrusu. Herhangi bir değişiklik olmuyor burada nedensiz bir şekilde ve 9 bölümdür dereceli ödül olarak silah uğurluğu verilmiş durumda. Hani burada efektsiz de olmak üzere herhangi bir kaplama da verilse, kademenize göre renk paketleri falan da olsa mantıklı olabilir savaş bileti kalitesinde bunu yapmayı tercih etmiyorlar. Sanki gözlerini para bulamış durumda. Paradan başka bir şey görmüyorlar. Oyunun getirdiği tek şey kendine kozmetik. Bunun dışında hiçbir şeyi getirmiyor ve yenilemiyor kendini. Ha bir ajan geliyor 6 ayda bir, ha bir harita geliyor ondan sonra bir 6 ay içerisinde. Bundan dolayı Valorant'ta başka bir şey olmuyor. Ya yoksa ya varsa koleksiyon, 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 koleksiyon. Üstüne bir de mağaza içerisinde beklediğiniz şeyler var. Onlar da istediğiniz zaman satın alamıyorsunuz. Güncellenmiyor da, replay modu da gelmiyor. Kendi oyununuzdaki şeyleri üçüncü bir yazılım kullanarak indirmek ve izlemek zorunda kalıyorsunuz. Bundan dolayı Valorant'a yine eleştirebiliriz ama ödüllere bir bahsedelim yine ekranda gördüğünüz şekilde. Görülen şeyler bunlar. Herhangi bir değişiklik yok. Yani 9. bölüme özel yine silah uğurlukları bakımından sadece EP9 yazılmış durumda. Yani episode bölüm anlamına geliyor. Yine 8'de olduğu gibi 7'de olduğu gibi aynı birebir herhangi bir değişim yok. Ama umutlu değilim. Birkaç gün içerisinde yeni yıldan sonra yani böyle 4'ü 5'i gibi yeni ajanla alakalı tanıtımlar yayınlanır. Eğer bu ajan da yine kötü bir şekilde çıkarsa, yani güçsüz bir şekilde çıkarsa vay halimize. Çünkü hani bakıyoruz Vice'ı biliyoruz. Yani Vice'a bir kez daha güncelleme gelecek ama artık böyle güçlü ajan çıkartmayalım kompleksi yüzünden, yok oyunumuz bozuluyor kompleksi yüzünden oyunun bazı mekanikleri artık iyice sıradanlaşmaya başladı. Belki çok olumsuz konuşmuş durumdayım ama sevdiğim bir oyunun bu şekilde yani bir piramit şeklinde peak noktasından aşağı düşmesi beni bayağı bir üzüyor. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.